Gönderdi. Saygınlığın ve sevginin kalmadığı yerde başkanlığı. Ya işte çalışan adam değil bu ya. Adam yok, var da sahtekar doğamızda bu da var. İkinci elde artış yoğunlaştı. Bunun da sebebi vatandaşın sıfır alma gücü olmadığından, vatandaşın ikinci elde tercihini kullanmakta olduğundan. Bu nedenle ikinci eldeki olan yoğunluğun sebebi az da sıfırların yüksek fiyatlı oluşu. Vatandaşın ikinci ele almak istediği ikinci ellerde temiz araba bulmakta zorlanıyoruz. Neden zorlanıyoruz? Şimdi bizim burası bir araba fabrikasının bulunduğu bir merkez. Bu nedenle de bütün taşra ilçeler, iller Bursa'yı tercih etmekte. Bir de şu var. Bursa'daki araçların yıpranma payı başka illere göre %10 daha azdır. Bu nedenle de biz kendimiz ikinci eli bulmakta zorlandığımız gibi vatandaşa ikinci el temiz araba bulamıyoruz. Temiz araba yok şu an ikinci elde. Bizim elimizdeki olan araçlar zaten daha önceden kalma araçlar. Daha ilkbaharın aniden gelmesiyle bu araçlarda şu an elimizdeki araçları sirkülasyonu satmamız için vatandaşı şu an ikinci el araba almanın tam zamanı. Neden zamanı? Şu anki bizim elimizdeki olan araçların fiyatları 3 ay 5 ay önceki olan fiyatlardan biz şu an araçlarımızı millete teşhir satıyoruz. Ama bir ay sonra 20 gün sonra havaların ısınmasıyla bu fiyatların daha da yükseleceğini, zaten şu ana kadar mevcut araçlarda ikinci ellerde her araba başı 2 milyar 3 milyar bir artış olduğunu ben daha önce de gene söyledim. Ve bundan sonra da temiz araba bulamadığımız için vatandaş da elindeki aracı temiz arabası çıkartması için de o da haliyle zam yapacak. Biz zamlı alıp zamlı satacağız. Alım gücü az olanlar Doğan Şahin Kartal kuş serisi, yani daha önce tabir ettiğimiz kuş serisi şu an çok revaçta. Vatandaş dar gelir bir vatandaş 5-10 milyarlık bir arabayla ben diyor yaz tatiline giderim, sağa sola giderim diye. Şimdi kuş serisindeki olan araçların fiyatlarında bayağı yükselme oldu. Daha önce 5 milyara satılan Şahinler şimdi 9-10 milyar oldu. Daha önce 10 milyara satılan Broadway'ler 12-13 milyar oldu. Eski kasada söylüyorum. Bu nedenle ufak arabalarda vatandaşa hitap edebilecek, vatandaşın alım gücünü daha da fazlalaştıracak araçlardaki zamlar daha fazla oldu.